8'de Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz. İlyas Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aslında sorulara geçmeden önce kısaca beslenme ve egzersiz koçunun bunun tabirin altını açarsanız izleyiciler en azından neyle tam olarak ilgilendiğinizi anlayabilirler diye düşünüyorum ben.
Evet, aslında dediğiniz çok doğru hocam. Burada yani benim altyapım, ben kimyagerim ve antrenörüm aynı zamanda. Kronik hastalıklarla genelde uğraşıyorum. Yani işte obezite, otoimmün hastalıklar, diyabet, yani bu tarzdaki kanser vakalarıyla uğraşıyorum. Bu tarz hastaların genel olarak yaşam kalitelerini ve hastalıklarını, yaşam kalitelerini arttırmak ve hastalıklarını gidişatını geriye çevirmek adına bir koçluk yapıyorum. Yani sistemimiz bu.
Peki şimdi bu besin takviyeleri, yani işte vitaminler, protein tozları gibi besin takviyelerine normalde hep duyuyoruz ama bakış açımız nasıl olmalı?
Evet, bu çok güzel bir soru hocam. Şimdi her yerde hep şunu söylüyor. Daha doğrusu benim en çok karşılaştığım şey. Hocam biz işte bu gıda takviyelerini almayalım. Bunlar ilaç gibi. Biz bunu besinlerden alalım. Yani günümüz dünyasında böyle bir şey, günümüz yaşam koşullarında ve günümüz teknolojisinde böyle bir şey mümkün değil bir defa. Onu söyleyeyim yani. Çeşitli aktivitelere göre bunların belirlenmesi gerekiyor. Yani insanın günlük yaşamdaki aktivitelerine göre bunların belirlenmesi gerekiyor. Yani bunlara karşı olmamak gerekiyor. Şimdi benim bir gıda takviyesi firmam yok. Yani ben bunu satmak için uğraşmıyorum. Öyle bir şeyim yok ama bunları kullanmak zorundayız. Kısaca bunun altını çizeyim yani. Spor yapıyordur, ona göre bir şeyler kullanmak zorundayız. Spor yapmıyordur. Zaten herkesin bir günlük aktivite yapması gerekiyor ama spor yapmıyorsa da ona göre bir şeyler kullanması gerekiyor. Şunu da söyleyeyim, bu protein tozları ile ilgili de çok şey duyuyorum. Hatta televizyonlarda da duyuyorum bu ara. Protein tozu kullanılmamalıdır, yasaklanmalıdır falan, böyle bir şey yok. Günlük aktivitesinde protein ihtiyacı var ise protein tozu kullanmalıdır. Hani bunun bir sürü çeşidi var. Buna göre uygun olan bir tanesini seçmelidir. Bu ayrı bir konu. Yani bunu ayrıca değinirim.
Peki hocam, insanlar besin takviyesi olarak neye göre, hangi alana göre seçmeli, beslenme düzenlerini yapmalı?
Şimdi buradaki tabii önerimiz bir hekim kontrolünde kan testi alınıp buna göre belirlenmesi gerekiyor. Ama şu anda maalesef genel olarak hekimlerimizde de şu kadar miktar kullanılması gerekiyor günlük, şöyle yapılması gerekiyor diye belirli bir standart yok.
Standart yok.
Hatta şöyle söyleyeyim, ya ben sürekli her gün kan testlerine bakıyorum. Laboratuvardan laboratuvara da referans değerleri sürekli değişiyor yani. Böyle bir komik bir şey de var. Ya demek ki bununla ilgili daha çok çalışmamız gerekiyor insanlık olarak. Ama ben şöyle bir kaba tabirle kısaca özetleyeyim bazı şeyleri. Örneğin Tabii ki hekim kontrolü olması gerekiyor. Kan testi alınması gerekiyor. Kan testlerinde referans değerlerini baz almamaları gerekiyor. Araştırmalarını ben rica ediyorum insanların. Kendi kilolarına göre nasıl bir gıda takviyesi almaları gerektiğini araştırmalarını öneriyorum. Ama ben eminim ki herkesin, yani düzgün bir kullanımı yoksa eğer, herkesin bununla ilgili eksiği vardır. Şöyle kabataslak birkaç tane örnek vereyim. Mesela D vitamini. D vitamini bazı yerlerde, bazı laboratuvarlarda 40-50 gibi referanslar veriliyor. Bazılarında 60 veriliyor. Mesela benim kabul ettiğim rakamlar 80-90. Evet, toksisitesi yüksek olan bir vitamin ama bunun emilimiyle ilgili desteklenmesi gereken gene takviyeler var. İşte K2 vitamini gibi. Bunlarla beraber desteklendiğinde o toksisitesini, toksik olan kısmını biz kullanmıyoruz. Mümkün olduğunca ihtiyacımız olan kısımlarda vücut onu değerlendiriyor. Şimdi birincisi şöyle söyleyeyim. Hani en başa koyacağımız şeyler D vitamini, omega 3 ve B12, bunlar en başta durması gereken şeyler. Şimdi biz günümüzde hep görüyoruz, insanlar çok da agresifler. Hatta anksiyeteye de çok meyilliler. Şimdi böyle durumlarda insanların, yani ben hepsi için şunu söyleyebilirim. D vitamini, omega 3 ve B12 açısından mutlaka eksikleri vardır yani. Bunu kendinizde düzenli olarak omega 3, B12 işte ve D vitamini kullandığınızda, bıraktığınızda ki ruhsal halinizdeki bozukluklardan aslında anlayabilir insanlar. Düzenli kullanımdan sonra şu bir ay bıraksınlar, hemen kendilerindeki değişiklikleri anlayabilirler yani. Mesela omega 3 ile ilgili, ya omega 3 ile 6 oranı vardır. 6'nın yüksek olması daha böyle insanlarda anksiyeteye sebebiyet verebiliyor. Yani omega, biz genelde özellikle Türkiye'de omega 6'dan fazla zengin besleniyoruz. Bunun olmaması gerekiyor. 3 ile 6'nın bir oranı olması gerekiyor. Ya bunlar B12 kesinlikle öyle. B12'de bazı işte laboratuvarlarda 500-600 veriyorlar referans değerleri. Benim kendi değerim 1100 mesela şu anda. Yani binli değerler aslında olması gereken değerler. Yani insanlar bunları araştırıp bulabilirler ama ben buradan da hani vaktimiz kısıtlı ama ben buradan da söyleyeyim. Yani bunun gibi bu takviyeleri mutlaka kendilerini ölçtürüp gerekli eksikleri varsa almaları gerekiyor. Şu protein tozuyla ilgili de şunu çok duyuyorum. İşte benim çocuğum protein tozu kullanıyor, çok büyüyecek. Yani ailelerde de böyle şeyler duyuyorum. Genç arkadaşlar bana gelip bunu soruyorlar. İşte hocam biz çok büyüyeceğiz, işte ailemizde kullanmamıza izin vermiyor falan, böyle bir şey yok. Yani yok. Ama proteinin şöyle bir şey var. Eğer ki biz kuvvet antrenmanı yapıyor isek ve günlük almamız gereken, hani kas hipertrofisi yapıyor isek, günlük almamız gereken kilo çarpı 2 gram kadar, yani atıyorum 80 kiloysak işte ve haftada 4-5 gün egzersiz yapıyorsak o zaman kilo çarpı 2 80 kiloysa 160 gram günlük protein alması gerekiyor kişinin.
Yani 140, 150, 160 alması gerekiyor. Şimdi bunu eğer dolduramıyorsa protein tozu alacak. Yani protein tozu alması gerekiyor. Çünkü buradaki verimlilik açısından en iyi protein, protein tozu. Bununla ilgili bir sürü çeşitler var. Artık yeni şeylerde, yeni ürünlerde görüyorum. Yumurta akı tozu var, işte whey protein var, beef protein var, kazein proteini var. Bunlar içerisinden kendilerine uygun olanları seçecek. Sindirim durum saatlerine göre bunlar da teknik olarak ayrışıyor. Yani benim tavsiye edeceğim genelde yumurta akı tozu ve whey protein olacaktır. Bu durumda whey proteinin kana karışma hızı da çok yüksek, sindirim açısından da bir sıkıntı yaratmıyor. Protein yapısı olarak da özel bir protein. Yani tam olarak kazein diyemeyiz. Yani tam olarak hayvansal kazein proteiniyle ayrılıkları var. O yüzden biz hayvansal protein olarak diyemeyiz tam olarak. Şimdi şunu söyleyeceğim yalnız protein tozuyla alakalı. İçerisindeki tatlandırıcılarla ilgili bunlar sorun. Bunlara dikkat edilip bunların içermediği protein tozlarını kullanmalarında fayda var. Eğer bunları içeriyorsa evet zararlı. Yani sürekli kullanımlarda zararlı. Ama böbreklerime zarar verir. Ama işte normal bir protein tozu eğer katkısız ise yani insanın böbreklerine zarar vermez. Karaciğerine de zarar vermez. Hiçbir yerine zarar vermez. Yani aktivitesine göre günlük protein değerlerinin hesaplanıp ona göre alınması gerekiyor. Yani bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Şimdi konu şu anlamda netleşsin diye soruyorum bunu. Şimdi izleyiciler açısından kişiler kendi kendilerine besin takviyesi alabilir mi, yapabilir mi? Hani sizin bu söylediklerinizden böyle bir çıkarım olabilir mi?
Ben almamalarını tavsiye ediyorum. Yani kendi kendilerine almamaları gerekiyor. Ya bunun için bir hekim kontrolünde bir kan testlerini yapsınlar, görsünler. Yani kan testlerinde bir D vitamini, B12'si, işte K vitamini, buradaki bütün her şeylerine bir baksınlar. Ondan sonra bunun nasıl bir takviye olacağını hem hekime sorsunlar hem de kendileri araştırıp kullansınlar. Ama şunu da söyleyeyim, yani burada bazı şeyleri en azından kullanabilirler. Yani omega 3'ü vesaireyi kullanabilirler. Yani omega 3'te çok bir sıkıntı olmaz. Kendileri de gidip düzenli bir kullanım yapabilirler. Yani günlük en azından ben şöyle söyleyeyim, işte 100 kiloluk bir insanı söyleyeyim. Hadi daha ortalama bir insanda, yani 80 kiloluk bir insanda yani günlük 1500 miligram kadar falan bir omega 3 kullanması gayet faydalı olacaktır. Bunu bir hekime sormadan da alabilir. Çünkü günümüz koşullarında onların doğru dürüst alınmadığına eminim ben yani. Almasında fayda var.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Aslında herkesin Kendi aktivitesine, vücut yapısına, kilosuna, yaşına, günlük harcadığı kaloriye bağlı olarak bu tip takviyelere ihtiyacı var gibi anlıyorum ben. Doğru mu?
Doğru. Herkesin ihtiyacı var.
Herkesin.
Evet.
Önemli olan buradaki seçimi doğru yapmak veya miktarı doğru yapmak.
Biraz araştırmak gerekiyor. Ya ben burada şimdi çok anlatırsam sabaha kadar anlatırım. Yani bitmez. Bitiremem çünkü. Ona şey yetmez. Zaman yetmez. Yani o kadar çok şey duyuyorum ki. İşte kreatin, hocam spor yapıyoruz. Kreatin diye bir şey varmış. İşte bunu alalım mı almayalım mı? Saçı da döküyormuş. Nasıl yapalım falan. Yani böyle bir çalışma, yani kreatin saç döker diye bir çalışma yok. Bazı çalışmalarda bağlantıları var ama yani bunlar göz ardı edilebilecek şeyler. Hani kreatin saç döker diye bir şey yok. Ve kreatin evet önemlidir. Yani spor yapıyorsa kişi bunu kullanabilir. Depo edilebilir bir madde. İşte detayını anlatacak olursam yani kas kasılmasında özellikle çok önemli bir rol oynuyor. Bu noktada da spor yapan arkadaşlara söylüyorum yani kullanabilirler sıkıntısız bir şekilde. <laughs> Çok detay var ama hocam.
İlyas Bey çok teşekkür ederim. Çok güzel sohbet oldu. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
8'de Sağlık'ta konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz'le beraberdik. Besin takviyelerini uzun uzun konuştuk. İlginç, değerli bilgiler aldık. Ben kendi açımdan da en azından öyle oldu. 8'de Sağlık şimdi kaldığı yerden devam ediyor.